Hepinize merhaba dostlar. Türkçe Çalışıyorum kanalındasınız. Ben İlker Hoca. Bugün sizlerle birlikte Tevfik Fikret'in sınavlarda rastladığımız bazı eserlerini çizgi roman tekniğiyle ezberlemeye çalışacağız. Çizgi roman tekniği sayesinde eserlerin hafızanıza nasıl girdiğine siz bile şaşırabilirsiniz. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve paylaşmayı es geçmeyin. Her gelen etkileşim bizler için çok değerli. Eğer videoyu beğenir ve devamının gelmesini isterseniz istediğiniz yazarın adını yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Hikayemiz sis dolu bir havada çarşıda geçmekte. Siz de insanların çarşıda burada eğlendiklerini, vakit geçirdiklerini görebiliyorsunuz. Ancak ortalığı kaplayan sis yüzünden insanlar birbirlerini göremiyorlar ve vakit geçirdiklerini anlayamıyorlar adeta. Çarşıda bir köşeye sığınan hasta bir çocuk var. Bu hasta çocuk susuzluktan adeta kıvranıyor ve insanlara bana bir içim su verin, bana bir içim su verin diye yalvarıyor. Ama hiç kimse onu duymuyor. Oradan geçen bir delikanlı çocuğu görüp kendi içtiği sudan bir içim su bizim hasta çocuğumuza veriyor ve çocuğumuz lıkır lıkır suyunu içiyor. Suyunu içerken cebinden bir defter düşürüyor hasta çocuk. Düşen defterin üzerinde Rubabı Şikeste yazıyormuş. Üzerinde Rubabı Şikeste yazan bu defter yalnızca Haluk'un çocukluğunda üretilen bir deftermiş. Tam o sırada Haluk oradan geçiyormuş. Rubabı Şikeste yazılı defteri görmüş ve hasta çocuğun yanına yaklaşıp bu benim çocukluğumun defteri demiş. Bu benim defterim, Haluk'un defteri demiş adeta. Hatta onları inandırmak için çocukluk aşkım Şermin'e yazdığım şiirler var içinde arkadaşlar diyerek de defteri göstermiş. Defteri hasta çocuğun elinden alıp karıştırmaya başlamış Haluk. Haluk defteri karıştırdıktan sonra aslında defterin içerisinde sadece Şermin'e yazdığı şiirlerin olmadığını fark etmiş. Eskiden beri, eski zamanlardan beri tüm balıkçıların, burada balıkçıların eğlenerek şarkılar söylediklerini görüyorsunuz. Tüm balıkçıların tarihi kadimden beri, yani eski zamanlardan beri millet için söyledikleri, burada milletin şarkı dinleyerek eğlendiğini görebiliyorsunuz. Bağırıyorlar bizim şarkımız bu diye. Balıkçıların tarihi kadimden beri söyledikleri millet şarkısının sözlerinin de bu defterde yazdığını hatırlamış Haluk. Eski hülyalara dalarak, eski anılarını yad ederek defteri alıp oradan uzaklaşmış. Şimdi bu videoda Tevfik Fikret'in hangi eserlerini gözden geçirdiğimize bakalım. İlk eserimiz Sist'i. Sis dolu bir havada geçiyordu hikayemiz. Hasta çocuk orada su istiyordu. Bir içim su verin diye yalvarıyordu. Suyunu içerken Rubabı Şikeste yazılı defteri düşürüyordu. Bu defter sadece Haluk'un çocukluğunda üretilmişti. Haluk'un defteriydi anlayacağınız. Haluk oradan geçerken defteri görüyordu ve içinde Şermin'e yazdığı şiirlerin varlığından bahsediyordu. Ve defterin içerisinde balıkçıların tarihi kadimden beri söyledikleri millet şarkısının da varlığından bahsediyordu ve defterini alıp uzaklaşıyordu.